Sana atıyorumdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün diğerlerinden farklı olan görselleri bulacağız. Bunun için 10 saniyeniz var, unutmayın. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsan bizi gerçekten çok mutlu edersin. Eğer hazırsan az sonra başlıyoruz. Hangisi farklı? Bakalım farklı kediyi bulabilecek misin? Sence hangisi? Dikkatli bak. Farklı olanı görebildin mi? Bunlardan hangisi farklı? Hadi göster kendini. Diğerlerinden farklı olan hangisi? Dikkatli bak. Hadi göster kendini. Bunlardan sadece bir tanesi farklı. Farkı görebildin mi? Hangisi farklı? Gözlerine güveniyorsan bunu kaçırmazsın. Bakalım ne kadar hızlı bulacaksın. Detaylara dikkat et.
Bulabildin mi? Diğerlerinden farklı bir şey var. Ne kadar hızlı bulabilirsin? Farkı görmek kolay değil. Biri farklı ama hangisi? Aman gözünden kaçırma. Hadi göster kendini. Sence hangisi? Dikkatli bak. Yalnızca bir tanesi farklı. Bu oldukça kolay. Bakalım bulabilecek misin? Bir şey tuhaf gözüküyor. Bakalım ne kadar hızlı bulabileceksin. Hadi bakalım zekanı test et. Bulabildin mi? Gözüne güveniyorsan bu farkı asla kaçırmazsın. Bakalım ne kadar hızlı bulacaksın. Çok benzese de bir tanesi farklı. Görmek kolay değil.
Bulabildin mi? Bu biraz daha kolay. Bu leyleklerden hangisi farklı? Bir tanesi diğerlerinden farklı. Hadi sonuncu sorumuz. Bakalım bunu bulabilecek misin? Peki senin en zorlandığın soru hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutma. Ve buraya kadar izlediysen bize abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Arkadaşlarınla yarışmak için seni buraya bekliyoruz. Kendine iyi bak.